uğraşmaya devam eder. Çok gerçekten aşırı derecede ümitsizlikle dolu, çığlıkla dolu mesajlar geliyor bana. Bir tek bana gelmiyordur herhalde. Herkes, her yerde bunlar var. Terörist olmak istiyorum. İçinde bulunduğum sisteme göz göre göre yalana maruz kalmaktan ve kendimi de kimi zaman bu yalanlarla teskin etmekten o kadar bunaldım ki içimden taşan yıkıcı bir öfkeye sahibim. Siz de bir teröristsiniz demiş bana. Bunu bir övgü olarak alıyorum. Bu öfkeyi nasıl diri tutup delirmeden ve fevri davranmadan bunu bir yöne kanalize etmeyi başardınız? Başardım mı gerçekten? Başardım yani, bir şeyler yaptık hayatta da. Sonuçta feci surette dayak yedim. Yani torunum 8 aylık oldu ve göremiyorum. Fevri davranmadan nasıl yaptınız? Fevri davrandım aslında çok maalesef. Yani fevri davranmak her zaman hatalıdır diye düşünüyorum ve çok sık bir şekilde fevri davranışlarım oldu. Olmaya da devam ediyor. Bu öfkeyi nasıl delirmeden kanalize ettiniz? Yazdığım 3 sözlük de o öfkenin disipline edilmiş halidir. Şirince'de yaptığım ve yapmaya çalıştıklarım da o öfkenin disipline edilmiş halidir. Kaya Mezarım da o öfkenin disipline edilmiş halidir. Demek ki öfkeyle emeği bir şekilde birleştirebilmek lazım. Bunun formülü nedir bilmiyorum. Başkasına nasıl yol gösterilir onu da bilmiyorum. Gösterebilmeyi isterdim. Bu işin yöntemi nedir biliyor musunuz? Yanına çırak alacaksın. Öğrenci alacaksın, çömez alacaksın, onları yetiştireceksin, onların hatalarını düzelteceksin. Onları belli bir sanata, mesleğe, bir üretime, entelektüel üretime veya fiziksel üretime yönlendireceksin. Bu iş böyle yapılır. Geçmişte de böyle yapılmış. Benim öyle imkanlarım çok olmadı, çok az oldu. Beceremedim onu. Oysa ki yapabileceğin en değerli şeydir genç insanları Öfkelerini söndürmeden dizginlemeyi başarmak, öfkeyi bir dizginle tutmak, o öfkeyle arabayı devirmeden hızlı gitmesini sağlamak. Kendimi o açıdan, yani eğitim açısından, başkalarına yol göstermek açısından başarısız görüyorum. Yapamadım onu. Yapamıyorum da bundan sonra da yapacağım yok. Çömez demedim. Fakat dediğim gibi o öfkeyi gayet iyi biliyorum. Terörist olmak istiyorum diye haykıran arkadaşın öfkesini çok iyi biliyorum ve tamamen %100 katılıyorum. İçinde bulunduğum sisteme göz göre göre yalana maruz kalmaya ve buna boyun eğmek zorunda kalmaya her zaman isyan ettim. Ne yaparsın yüzüne karşı yalan konuşulduğunda? Fevri davranmak demek, yani disiplinsiz davranmak demek, sen nasıl bana yalan konuşuyorsun, yalancı deyip bir tane tokat yapıştırmaktır. Verimsiz bir yöntemdir. Kendi kendini tahrip eden, sonuç alamayan bir yöntemdir. Diğer yöntem oturup Türk dilinin etimoloji sözlüğünü yazmaktır. Anlatabiliyor muyum? Turizm öyle yapılmaz, böyle yapılır diyerek bir güzellik ideali ortaya koymaktır. Seni istersek böcek gibi ezeriz, öldürürüz diyenlere karşı suikast düzenleriz, hiç de bir şey yapamazsın, ağzını bile açamazsın diyenlere karşı ya öyle mi, o zaman ben de mezar anıtımı yaparım deyip dağı delmektir. Öfke disipline etmek dediğimiz zaman bunları kastediyoruz. Size de tavsiyem bunun benzerlerini yapmak.